İşte Analiz programı olarak İstanbul'da İnsan ve Medeniyet Hareketi'ne konuk olduk ve yanımızda Kemal Bey var. Kemal Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Kemal Özden, 1974 yılında Çanakkale Biga'da doğdum. Aslen Bigalıyım, Çanakkale'liyim. Ortaokul kısmına kadar Biga'da tamamladıktan sonra liseyi Ankara'da okudum. Daha sonra üniversite eğitimi için İstanbul'a geldim. 1995 yılında üniversiteden mezun olduktan sonra İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunuyum. Dolayısıyla eğitim gördüğümüz alanla ilgili olarak muhasebe, denetim alanında çalışmalarımı yürüttüm. 2015 yılında yeminli mali müşavir oldum. O gün bugündür kendi denetim firmamızda hem ortak yönetici olarak çalışıyorum. Evliyim, 4 çocuk babasıyım. İstanbul'da ikamet ediyorum.
İnsan ve Medeniyet Hareketi'nin kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
İnsan ve Medeniyet Hareketi resmen 2006 yılında tüzel kişilik kazandı. Ancak hareketimizin soy kütüğü olarak baktığımızda bunun bir 40-50 yıl öncesine uzanmak lazım. Yani bizi ortaya çıkaran dinamikler. Malumunuz ülkemizde Cumhuriyet döneminde siyasal sebeplerle tek parti dönemi, efendim çok partili rejime geçiş ve bunun getirdiği bir takım siyasal çalkantılar olmuştur. Ve sağ sol gibi bir takım ideolojik kamplaşmaların olduğu dönemler de yaşadık. Bu dönemde özellikle ülkemizdeki İslamcı, muhafazakar kesim de kendisine bir mecra aradı. Ve bunları zaman zaman kurmuş olduğu bir takım kurumlar üzerinden kendini ifade etmeye çalıştı. Nelerdi bu kurumlar? Milli Türk Talebe Birliği gibi, işte Akıncılar gibi kurumlar. Bu kurumlar yine kendi dönemlerinde önemli ihtiyaçları, hizmetleri gördükten sonra özellikle 1980 askeri darbesinden sonra büyük çoğunluğun kapatıldığını görüyoruz. Ülkemizde o dönemden sonra yaşanan bazı sıkıntılar bu tür kurumlar için ta ki 2000'li yıllara kadar devam etti. Dolayısıyla ama hareket bir şekilde varlığını yine de devam ettiriyor. Yani bu belirli bir niyetle, belli bir hedefle, belli bir gaye doğrultusunda bir araya gelen insan topluluğunun kurumunu elinizden almanız o kurumu sona erdirmiyor. Nitekim ülkemizin tarihi birçok siyasi partinin işte kapatılması, sonra yeniden kurulması, açılması şeklinde devam ediyor. Biz sivil toplum kuruluşu olarak 2006 yılında yapılan istişareler neticesinde açık, şeffaf bir yapıyı benimsedik. Resmi bir yapı olarak bir tüzel kişilik kazandık. İnsan ve Medeniyet Hareketi Derneği olarak o gün bugündür. Bugün şu an bulunduğumuz mekanda faaliyetlerimizi hem ülke satında hem de yurt dışında ve çeşitli kurumlarımız üzerinden faaliyetlerine devam ediyor.
Yapmış olduğunuz faaliyetler nelerdir?
Önce şunu söyleyeyim, faaliyetlerimizin tanımını yapmadan önce İnsan ve Medeniyet Hareketi adı üzerinde bir medeniyet perspektifiyle hareket eden bir kurum. Kendi değerlerimize, kendi medeniyet değerlerimize hep birlikte yeniden kendi medeniyet değerlerimize doğru sloganıyla bir defa yola çıkmış durumda. Ve bunu yaparken de şu üç gerekliliği birbirinden ayırmıyor. Nitelikli insan, nitelikli kurum, nitelikli iş. Yani biz öncelikle insan yetiştirme, bu yetişmiş insanlar üzerinden nitelikli kurumlar ve bu nitelikli kurumların yapacağı nitelikli işler ile doğru işleri doğru şekilde, doğru zamanda yapma gayreti içerisindeyiz. Bunu yaparken tabii ki referans kaynaklarımız, malum bizim kendi asli kaynaklarımız üzerinden bunları yapmak istiyoruz. İşin aslında özeti insan yetiştirmek. Yani topluma, milletimize, cemiyete insan yetiştirmek. İnsan yetiştirmek derken bu hayır kurumunun da, bu kendi hareketimizin de tabii ki kendi devamlılığını ve sürekliliğini sağlaması için ihtiyaç duyduğu kadroları da planlaması da gerekiyor. Biz geniş bir yelpazede hizmet ediyoruz. Yani yardım faaliyetlerimiz var, ekonomik bir takım faaliyetlerimiz var, gençlik çalışmalarımız var, hanımefendilere yönelik faaliyetlerimiz var, çocuklara yönelik faaliyetlerimiz var. Toplumumuzun ihtiyaç duyduğu farklı alanlarda, mesela ülkemiz bir deprem kuşağında bulunuyor. Arama kurtarma çalışmalarımız, faaliyetlerimiz var. Yani kısacası insanın olduğu, hayatın her aşamasında, her kademesinde İnsan ve Medeniyet Hareketi elindeki imkanlar ölçüsünde faaliyet göstermeye çalışıyor.
Yardım faaliyetlerini açacak olursak kurum olarak ne tür faaliyetlerde bulunuyorsunuz?
Genel merkezimizden başlamak isterim. Genel merkezimiz aynı zamanda bizim Bahariye Sanat Atölyelerimiz üzerinden geleneksel İslam sanatlarımızla ilgili hem eserler ortaya koyuyor hem bu konuda talebe yetiştiriyor. Ve bu konuyla ilgili olarak da ulusal ve uluslararası düzeyde sempozyumlar ve sergiler yaptık. En son geçen yıl pandemi öncesinde Özbekistan konulu bir ayağı Türkiye'de, bir ayağı Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te olmak üzere Cumhurbaşkanlığımız himayelerinde Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından da desteklenen bir proje mesela ortaya koyduk. Türk ve Özbek sanatçılarımızın katıldığı. Bu konuda özellikle mesela Özbekistan ayağında çok ciddi geri dönüşler aldık. Şöyle ki mesela Ebru sanatının doğuş yeri Özbekistan'dır. Ancak şu anda hiç neredeyse tamamen unutulmuş bir sanat. Bizim oradaki çalışmalarımızda sergi sırasında Özbekistanlı kardeşlerimizin bu sanata yönelik olarak inanılmaz bir ilgisinin olduğunu gördük ve inanıyoruz ki yapmış olduğumuz bu sanatsal faaliyetle Özbekistan'da İslam sanatının estetik açıdan en güzel sanatlarından biri olan Ebru sanatının yeniden yeşermesine ve kalkınmasına katkıda bulunacağız. Öbür taraftan eğitimle ilgili çalışmalarımız var. Yine şu anda içinde bulunduğumuz mekanda İnsan Vakfımız bir camiamızın eğitim akademisi gibi çalışıyor. Şu an bünyemizde bir kolej, ülke genelinde 41 öğrenci yurdu, toplumsal değişimi farklı açılardan ele alan, inceleyen, yüksek öğretim ve doktora öğrencileriyle çalıştığımız bir toplumsal değişim enstitüsü ve birçok yayını hazırladığımız dergi, hakemli dergi ya da kitap şeklinde, akademik yazılar ve makaleler şeklinde çalışmalar yaptığımız eğitim faaliyetlerimiz var. Kendimize özgün, kendi değerlerimizi, kendi duygularımızı veya kendi görüşlerimizi diyelim ifade ettiğimiz bir eğitim setimiz var, müfredatımız var. Dolayısıyla biz örgün değil ama yaygın eğitim çalışmalarımızı bu çerçeve kapsamında işlemeye gayret ediyoruz. Tabii bir taraftan da toplumumuzun özellikle aklı selimine, kalbi selimine hitap edecek burada özel bir takım oturumlar, divan sohbetleri de düzenliyoruz. Bu sohbetlerle, bu programlarla birlikte özellikle şehrin idarecilerine, yöneticilerine yönelik olarak ahlak ve edebiyat sohbetleriyle bir araya gelebiliyoruz. Tabii bütün bunların ötesinde bizim klasik ve kurumumuzun açıldığı günden itibaren devam ede gelen ve pazar sabahları enderin usulüyle yaptığımız Kur'an ikliminde müzakereler programımız var ki ondan özellikle bahsetmemiz gerekir. Her pazar sabahı bir alanında uzman 4 farklı hocamız farklı açılardan, kendi bakış açılarıyla Kur'an'ın en başından başladılar, Fatiha ile başladılar. Her hafta belirli bir ayet grubunu karşılıklı müzakere yöntemiyle tefsir ediyorlar. Bu programı hem buradan yüz yüze, şu anda tabii ki pandemi dolayısıyla yok ama yüz yüze hem de aynı zamanda canlı olarak YouTube kanalımız üzerinden canlı olarak yayınlayıp halkımızın, milletimizin istifadesine sunuyoruz.
Bağış yapmak isteyenler sizlere nasıl ulaşabilir?
Yani yardım konusu tabii ki bağış anlamında yardım konusu tabii ki bizim için hayati derecede önem taşıyan konulardır. Çünkü bizim çalışmalarımızın büyük çoğunluğu gönüllü faaliyetlerdir. Yani burada görev alan kardeşlerimizin şöyle bir oran vereyim ben size. Bizim yaklaşık olarak %90'ın üzerinde, %95'e yakın gönüllüler üzerinden, %5'te profesyonel istihdam ettiğimiz kardeşlerimiz üzerinden bu çalışmalar yürüyor. Sadece İstanbul'da değil, Anadolu'da birçok ilde de kurumlarımız da var, şubelerimiz var. Dolayısıyla çalışmalarımızın finansmanı açısından destekler çok önemli. Ama özellikle ifade etmek istediğim şey tabii ki bizim insani yardım çalışmalarımızın yoğunlaştığı İnsan Vakfı üzerindendir. İnsan Vakfı'mızın sitesine girildiği zaman orada destek olmak isteyen kardeşlerimiz proje bazlı, çeşitli farklı farklı alanlarla ilgili olarak yurt içi, yurt dışı tamamen kendi istediği alanda yardım çalışmalarını şartlı bir şekilde, şartlı bağış yapmak suretiyle bize ulaştırabilir. Zaten bizim amacımız hani bu yardım çalışmalarıyla yapılan hayır işlerinin devam etmesi, devamının sağlanması. Cenab-ı Allah orada zaten bir bereket halk ediyor. Efendim o çalışmalar hani birler tabiri caizse bin oluyor. Yurt dışında hamdolsun ülkemizin medarı iftiharı olan çok sayıda yardım kuruluşumuz var. Milletimiz bu konuda son derece cömert bir şekilde kuruluşlarımızı destekliyor.
Her ne kadar yakın dönemde yaşadığımız bir takım olaylar efendim ülkemizde vakıflara veya da sivil toplum kuruluşlarına yönelik olarak bu güveni bir miktar olsun sarsmış olsa da insanların yardım etme talebi ve ihtiyacı hiçbir zaman için sona ermiyor. Dolayısıyla güvendikleri, efendim gördükleri, gözleriyle müşahede edebildikleri güvenilir kurumlara yardım etmeleri hem kendileri için, kendi ahiretleri için, hem bizler için, hem oradaki ihtiyaç sahibi insanların ihtiyaçlarının giderilmesi açısından gerçekten çok büyük bir önem arz ediyor. Bu vesileyle sizin aracılığınızla da bu yardım faaliyetlerimizin desteklenmesi konusunda biz de bir çağrıda bulunmuş olalım.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.